Ya o değil de bu ne kadar gene mi bunlar geldi ya?
<laughs> Dayı ya.
Ulan gene adamlar geldi ya, iyi mi?
Aynı mekan.
Umarım çıkarlar da.
Abi,
Şu alttaki Sovyet onun bunun çocuğu kime denk gelir bilmiyorum da. Dikkat edin olaya.
Bak Uzun Ege'ymiş adı.
İnşallah beni ormana verir ya.
İsimlere bak ya. Ördek şapkası, Burger King, Tank, Uzun Ege. Bir de bize bak. Bir kendine bak, bir de bana bak.
Haberci.
Lollipop.
Bakıyorum. Olmaz. Abi lütfen şu Sovyet bizde olmasın ya. Her şey okey.
Adam senatörü getirdiğine bin pişman oldu. İnşallah bendedir o Sovyet. Ama ormanda.
Lavuklar o kadar piyade basıyor ki A T basmayı unutuyorlar.
Oh, ormandayım.
Ama adam beyazdan siyaha döndü. Bak şimdi.
Aha Sovyet ormanda arkadaşlar.
Bak şimdi.
<laughs> Allah kurtarsın.
Bak adam.
MacTavish rahatız, bas bas.
Evet evet.
Basalım.
Dayı şimdi gidip base'i şuraya dikiyormuş.
<laughs>
Yapar mıyım?
Dayı sakın öyle bir şey yapma. O lavukta üç tane
Adamların benzini
Aa Ömer, Ömer yanımdaysa
üç tane üç tane yüz yirmi komutanı var dayı lavukta. Beyzen yüz yirmi attı sana.
dayı adamların benzinine diksene. <chuckles>
yaparız Allah'ın izniyle.
Belki de. Müslümanlar oynuyorsun değil mi?
Tabii tabii. Yatsıyı kılmış, zekatı ödemiş, fitresini vermiş.
O zaman yaparsın.
Allah tarafından kaskolanmış.
<chuckles>
Adam bunlar ya.
<chuckles> Siler mi?
Tabii canım.
Hazır.
Baksana boylarına baksana upuzun. Sahabe-i kiram gibi maşallah.
Aynen.
Ya dayı.
Televizyonda mı oynuyorsun?
Ha?
Televizyonda mı oynuyorsun?
Yok canım, televizyonda böyle hard oyun biraz sıkıntı olur.
Alt- altmış beş <chuckles>
Ördek şapkası gel bakalım.
Abi sen Rahibe Teresa'yı tanıyor musun?
Rahibe Teresa yok vallahi ya.
<chuckles> Diyormuşum. Ben dinlemem ta- Prime vardı.
Bu ne lan, Amerika buraya gelmiş. Amerika mı varmış burada? Ha, o işimiz var.
Bizde Amerika Sovyet var dedik ya dayı.
İyi de Munition tarafı daha önemli. Bunlar niye?
Onlar
Şu an Bak yine aynı.
Pek basamayacağım.
olayı anladı.
Oğlum mesele basmak değil, mesele M C'ni korumak.
Ömer bunlar point tarafından biraz daha şeyler.
Ee, adam batırdı. Bu nasıl giriş ya?
Bak bu Ömer toplu geliyorlar, haberin olsun.
Tamam.
Hızlı giden atın boku seyrek düşer.
Şöyle koydum.
Faust var mı ona?
Aldım mı cevabını Talha?
Amerika'nın askeri sağda.
Çok fazla toplu gelecekler.
Geri al, geri al, geri al, geri al lan ölüyorsun.
Yok yok yok. Binaya mortar atacağım ben İngiliz'in olduğu yere.
Buraya üç kişi gelmiş bu arada. Allah Allah, ne alaka?
Nasıl?
Onlar baktı.
Nasıl lan ne üçü? Oğlum orada Sovyet şey var.
Ömer.
Amerika var. Tamam sizde sıkıntı yok. Üç yok.
Yine aynı adamlar mı geldi?
Allah.
Evet.
Üç olsaydı ortalık karışacaktı.
Herkes saymayı unutmuş ya.
Ama player liste açabilir misin? He, eyvallah.
Aynı aynı. Bir tavuk var.
Geliyor, dikkat et, M G çek. Gitme abi. Fazla o senden.
Pardon.
Kapat lan <laughs> kapat. Kubel ve üç olunca güzel oluyormuş ya.
Ben her zaman güzel ya.
Niye V üç mü oldu?
Yok daha olmadı lan.
Yok.
Olacak.
Olsa güzel oluyor ama.
İstese yürür.
<laughs>
İstemiyor mu?
Bilmem.
MacTavish evi mortarla. Evi mortarla benim, beni delik deşik edecekler.
Tamam tamam.
O Kübel kafasına mortar yerse ne gülerim ha.
Oğlum mortar diğer tarafa bakıyor da bu herif niye ölmüyor ya?
Aa,
Ben öldüm.
Alabey satış.
ulan şansa bak ya. Hiç şansım yok bu oyunda ya. Diye bir de.
Abi onun o kadar canının inmesi sıkıntı değil. Şu eve benim girememem sıkıntı değil. O ne lan?
Niye çıktılar?
Hamur oldular.
Geçen.
Sağ cepheden girmişler.
Bir wipe aldım Amerika'dan, Burger King'den, bir de mortarın da bayağı bir canı gitti.
Lavuğa bak bir de kapıyı atıyor.
Binadan çıktı görelim in misin cin misin?
Niye tersten çıkmıyor?
Mortar atıyor.
Bina korur.
Bina korur da binadayken mortardan deme içiyorsun. Niye çıkıp deme içiyorsun?
Yok yok, diğer taraftan. Neden çıkmadım?
Buradan şeyler çıkıyor.
Oradan mı sıkıyor kalabalık?
Rifleman'ler çıkıyor.
Beyler o değil de diğer Amerika sıkıntı olabilir ha. Bu sizin karşınızdaki o Amerika sıkıntılı tank.
Niye dayı?
Ömer base'den şey al.
Dolayı mı dayı?
Can al Ömer.
Aldım abi. on numarası.
Allah lan o adam sana mı yazıyor?
Ne?
O adam sana mı yazıyor? Sen de mi chat yapıyor?
Ladies yazmış.
Ladies yazmış.
Çok troops geliyor. Flak bastım.
Ha, bitmiş maç zaten.
Maç bitti oğlum, adamlar çıktı lan. Lady Lady yazdı.
Hepsi çıktı mı ki?
Efendim baba.
Sonuncusu da çıktı mı? Yok, bir kişi kaldı galiba.
Aş.
Dak kardeşim kaldı ya.
Ne tarafa geleyim?
We are living in America.
Bir tamam. Tamam, giyiniyorum üstümü.
Coca-Cola.
Ya oyun bitmiş.
Alacağım demeden bakacağım.
Hepsi çıktı mı bir aşağı inmem gerekiyor da benim.
Dak hadi kaldı. Sen git istiyorsan.
Tamam.
Hepsi çıktı şu an. Kardeşim çıkacağız sana.
Allah'ın gazabına dayanamadılar ya.
Yok lan, dayı gazap. Dayı ile Ömer gazap etti.
Kaç oyun oldu?
Abi orman ormanı seviyorum ya.
Yeni geldim de.
Adam böyle iki şo şey Pioneer tamam mı? Kör noktada bekliyorum. Bir çıkıyor iki squad. Retreat de yaptıramıyor. Dövüştüreyim diyor. Bu sefer de dayak yiyor. Çok güzel oluyor.
Ulan dayı.
Lala Bey.
Bu adam biraz bekleyip şok getirseydi.
Hiçbir şey yapamazdı. Her yer mine'lıydı.
Tuğra bu sen bakayım Age of Darkness nasıl bu arada Age of Darkness?
Ya sen bizden yana mısın? Düşmandan yana mısın?
Güzel.